Şimdi nasıl bir eğitim veriyorum arkadaşlar? Şimdi tabii derste genelde çocuklar hocam hocam diye hitap ediyor. Bizim de kulak alışkanlığımız oldu ama yani ben bir öğretmen değilim tabii ki. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Yaklaşık 20 yıl bu sektörde, yani 18 yaşından beri, hemen hemen 17-18 yaşından beri diyeceksiniz ki ya hocam o kadar erken olur mu? Oldu. Yani ilk 18 yaşımda yurt dışına çıkıp ben bu işlerle uğraşmaya başladım. Şu an yaşım 39, yani 20-21 yıldır ben bu sektörün içerisindeyim. Ve bu sektörde olabilecek artık her şeyi, her adımı muhtemelen yaşamışımdır. İşte öğrencilerime de ben bu deneyimlerimi aktarıyorum. Yani bir öğretmenden ziyade usta çırak ilişkisi dersek çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Hatta kulakları çınlasın, Ezgi söylemişti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Hocam siz öğretmenlik değil de ustalık yapıyorsunuz diye. Bu da evet benim, yani ben de bu konuda Ezgi ile hemfikirim. Şimdi o yüzden arkadaşlar benim bazı tutumlarım normal bir öğretmen gibi olmayabilir. Şimdi karşınızda kravatlı çıkmıyorum. Öğrencilerim bilir, gayet rahat bir şekilde sohbet ortamında bütün derslerimiz gider. Bazen yeri geliyor <laughs> sesim yükselebiliyor. Yani bunun da sebebi şu oluyor arkadaşlar. Şimdi ben size eğitirken yani şunu yapmak istemiyorum. Çiçeğim böceğim, hayat böyledir. Hayır arkadaş, yarın bir gün bir şirkete girdiğinizde isteyin ya da istemeyin, haklı olun ya da haksız olun, yaşayacağınız stresler olacak. Bazen patronunuz, bazen sizin arkadaşınız, bazen üstünüzdeki insanlar size baskı uygulayacak. Stres, yani bu stresi yönetmek zorundasınız. Şimdi çocuk üniversiteden çıkmış, tamam ailesi de el bebek gül bebek yetiştirmiş da arkadaş gerçek <laughs> hayat bu değil ki ya. Yani gerçek hayatta bunun bir karşılığı yok çocuklar. İşte o yüzden bazen benim ses tonum da yükselebiliyor. Yani benden ders alanlar zaten benim yapımı, karakterimi biliyorlar. Bunların niye olduğunu da biliyorlar ama eğer ders almadıysanız, almaya niyetiniz varsa bunu da bilin. Yani ben kimseye çiçekler, böcekler vermiyorum. Gerçekleri sunmaya çalışıyorum çocuklar. Bu eğitim sürecinde bir de şu benim yani biraz da hoşuma gitmeyen bir husus var. Bakın arkadaşlar, her zaman ben söylüyorum. Ben kimseye sertifika vermiyorum arkadaş. Ama ben insanlara gelecek vermeye çalışıyorum. Ve bugüne kadar bildiğim kadarıyla hiçbir öğrencim işsiz kalmadı. Yani kendi tercihiyle ayrılmak istemiştir işinden, o ayrı konu. Ama mutlaka işin sonucunu bir şekilde bağlamışızdır. Şimdi Bunun da sebebi şu. Her öğrencimle birebir ilgilenmem. Yani her öğrencime birebir ders veriyorum. Her öğrencime birebir olarak her şeyi anlatıyorum. Ya bazen öğrencilerim diyor hocam niye tek tek işte grup halinde verin dersleri. Tamam, bazı dersler grup halinde verilir ama şu önemli arkadaşlar. Biz 7 ay gibi bir zamanda yıllarca üniversiteye gitmiş olduğumuz şeyin karşılığında alamadığımız şeyi, yani o üniversiteden okulları bitirme amacımız ne? Belli bir yere gelmek. Bunları bitirip o gelmek istediğimiz yere gelemiyorsak ama 7 aylık bir zamanda bu hedefimizi tutturmaya çalışıyorsak arkadaşlar benim de sizlerin de fedakarlık yapması gerekiyor. O yüzden ben öğrencilerime grup dersten ziyade en fazla bir ya da iki öğrenci olarak ders anlatmaya çalışıyorum. Bazı dersler uygulamalı olarak, bazı dersler grup olarak verilebilir ama genel itibariyle temel konular birebir anlatılır. Fakat burada şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Ben çocuğa 5 ay, 6 ay, 7 ay eğitim veriyorum. Sonra çocuk geliyor diyor ki kardeşim ben işte canım sıkıldı, şu oldu, bu oldu, hadi çıktım. İyi de kardeşim biz seninle şöyle anlaşıyoruz. Bak ben yine kimsenin yapmadığı bir şeyi yapıyorum. Diyorum ki çocuklar eğitimlerinizi alın. Siz daha yeni öğrencilikten çıkmışsınız. Sizin paranız pulunuz yoktur. Bu eğitim sürecindeyken ben zaten eğitim bedelinin karşılığını almıyorum sizden. Yani çok cüzi paralar, yani bu yaptığımız eğitimin karşılığı bile değil ki ben birebir özel öğretmen olarak size eğitiyorum. Diyorum ki siz işe girin. İşe girdikten sonra ben size yine bir yıl da vereyim. Yani işe girin hadi parayı da verin de demiyorum. Hadi bir yıl daha vereyim. O bir yılın içerisinde geri kalan ödemenizi aylık şu kadar şu kadar taksitlerle yaparsınız diyorum. Ya da <laughs> ne yapayım arkadaş yani deli yapmaz benim yaptığımı bir mantıkta, öyle değil mi? Hem yılların birikimini veriyorum. Ha bir de şu var arkadaşlar, ben normal bir dış ticaretçi eğitmiyorum. Ben her zaman öyle konuşuyorum. Onlar asker, siz özel kuvvetlersiniz diyorum. <laughs> Tamam siz de vasıf olarak askersiniz ama siz özel kuvvetlersiniz. Onlar normal işte 15 ay 16 ay askerliğini yapan er diyorum. Kusura bakmasın kimse. Benim öğrencilerim böyledir. Çünkü kaç tane dış ticaretçi uluslararası lojistikte uzman olabilir ya da e-ticaret sistemlerini bilebilir ya da Photoshop'undan tut Mobirise'ına kadar programları bilir. Dış ticaretin bu kadar etki. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Benim öğrencilerim öyle herkese benzemez. Zaten o yüzden bu çocuklar açıkta kalmıyor. Ama şimdi bu kadar emek veriyoruz. 5-6 ayın sonunda çocuk diyor ki tamam ben yoruldum çıkacağım. Hadi güle güle görüşürüz. Ne oldu, bizim emekler kaldı. <laughs> Değil mi? Ya işte o işte biraz kul hakkına giriyor çocuklar. Ama artık ona karşı da bazı tedbirler almaya başlamak zorunda kaldım ve başladım.
Neyse çok uzatmayalım. Yani bu videoyu biraz anlatmamın sebebi şu. Yeni gelen arkadaşlar ya da yeni gelecek arkadaşlara bakın. Tekrar ediyorum. Ben kimseye kurs falan vermiyorum. Ben bir öğretmen de değilim. Ben bir ustayım. Bu işin sonunda kimseye sertifika vermem ama elimden geldiği kadar gelecek vermeye çalışırım. Zaten geleceği de veremezsem o çocuktan da para almıyorum. Daha ne yapmam gerekiyor? Ama arkadaşlar saygı konusu çok önemli. Hak konusu çok önemli. Yani size bu kadar iyi niyetli davranan, bu kadar sizin elinizden tutmaya çalışan bir insana kalkıp da hakkını yemeye çalışırsanız onu da artık Allah sorar diye düşünüyorum. Şimdi biz de salak adam değiliz yani. Karşımızdakine ne yapmamız, nasıl davranmamız gerektiğini biliyoruz ama iyi niyetli davranmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer bu sektörün içerisindeyseniz, dış ticaret sektörünün içerisindeyseniz, ben sadece sizin eğitimleriniz için değil, ömür boyunca sizin yanınızda size bir destek olabilecek bir insanım. Yapacağınız hareketleriniz, kararlarınız bu aklınızda bulunarak olsun. Yani burada bir şey yapıyoruz biz. Yani bakın ortalama 2 yıl oldu artık eğitimlere devam ediyor. Yani her gün 10 saat, 12 saat ders vermek de pazar gününe dahil hiç kolay değil arkadaşlar. Ki bu derslerin yanı sıra benim zaten danışmanlığını verdiğim firmalar var. Onun dışında şirkete yerleştirdiğimiz çocuklar var. Onların işleri var. Şimdi arkadaşlar bu kadar çaba, bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Bakın kimsenin cesaret edemediği bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ama o yüzden burada bazı şeyleri yaparken iki defa düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Neyse bakalım. Hadi görüşmek üzere.